İyi misin Zekai? Niye böyle davranıyorsun?
Gitme diye çabalıyorum Pırıl. Ama sen ya gitmek istiyorsun ya da beni sevmiyorsun. Çözemedi abaküs yüreğim.
Ya o nasıl laf Zekai? Tabii ki seni seviyorum. Ben kaç gündür ne için gözyaşı döküyorum sanıyorsun? Ayrılacağız diye.
Seven insan ayrılmaz Pırıl. Mesela benim ailem değil Hollanda'ya, fil diş sahillerine bile gitse ben gitmezdim. Bağırlarına mabut bassınlar. Ben seninle kalırdım.
Peki ne yapmamı istiyorsun Zekai?
Gitme. Kaçalım.
İyi de nereye kaçacağız?
Bir kasabaya kaçarız Pırıl. Hafta içi her gün yine okula gideriz. Hafta sonu her günse ben çalışır sana bakarım.
Of Zekai, ne kasabasından bahsediyorsun sen ya?
Tamam Pırıl. Eğer sevmiyorsan...
Tamam, kaçmam ama saklanırım. Telefonumu da kapatırım, bizimkiler gider, ben kalırım burada.
Ha? Vay be! Yarime bak ne plancıymış. Yani şimdi sen sabit kalacaksın, onlar gidecek he mi? Vay ben senin potansiyel enerjine kurban olurum. O zaman çıkışta saklayayım ben seni.
Ya Zekai, ya sizinkiler beni görürse ya da bizimkiler polise haber verirse?
Ya öyle şeyler sadece filmlerde olur Pırıl'ım.
Ne filmi Zekai ya? Gerçek hayatta da çocuğun kaybolursa direkt polisi ararsın. Telefonumu da kapattım, kesin polisi arayacaklar.
O zaman girer içeri koçlar gibi yatarsın Pırıl, değil mi? Hem sen içerideyken seni götüremezler Hollanda'ya. Çok mantıklı ha. Ne yapsak? Acaba biz mi arasak polisi?
Yakalanacağız şimdi Zekai sizinkilere. Hadi götür nereye saklanıyorsam.
Seninkilere saklayacağım kuru soğanım. Zaten biz orada bir sürü mülteciyi ağırladık. Ya abimlerin tayfasın işte, yürü.
Ya Muazzez.
Evet Kudüs'ü.
Ya yarın şöyle güzel bir güveç yap da yiyelim ya.
Ha olur. Kızım Nazan.
Efendim anne?
Sen bari git kilerden getir de malzemeleri ben yıkayayım hazırlayayım ha.
Tamam.
Abla dur. Allah aşkına dur ablacığım, ben getiririm ne olur ya. Bırak ben gideyim alayım. Allah aşkı için, Kur'an hakkı için ya. Bak ben büyük yemin ettim. Evin en küçük çocuğu benim. Böyle işler bana düşer. O yüzden bırak ben gideyim ne olur ablacığım.
Ay salak, asıl sen beni bırak git.
Ha, pardon.
Pişt. Yahu korkma yabanım. Benim. Abaküs.
Ya Zekai ben vazgeçtim. Biz çok saçma bir şey yapıyoruz.
Ya yapma yabanım. Bak sen burada günlük hayata kaptır kendini. Unutursun her şeyi. Zaten biz burada yaşamayacağız ki. Sivas Caddesi'nden tutarız evi en lüksünden.
Bizimkileri merak ediyorum Zekai. Ailem Hollanda'ya gidiyor. Ben burada ne yapıyorum?
Aha bu kim ya? Dur dur panik olma hemen. Saltuktur herhalde. Ben gidip bir bakayım.
Aa, hoş geldin Kunter, girsene içeri.
Yok Nazan abla. Ben Zekai'den bir şey alıp gidecektim.
Zekai arkadaşın geldi, gel.
Vay kardeşim iadeye gelmişsin. Ya Kunterim çok özür dilerim bugün için. Bak benimki sadece meteni cesaretten ötürü...
Pırıl'ı çağır gelsin.
Niye? Havaalanından falan mı çağırıyorlar? Yani şey oğlum Pırıl'ın ne işi var burada? Git kızları falan ara.
Zekai.
Zekai, Saltuk mu gelmiş? Abi?
Hadi biz gidelim yavaştan.
Ya Kunter dur. Zalıma bağlama gene ne olur oğlum. Siz gidin Pırıl kalsın burada ya.
Ne Hollanda'sı be? Gitmiyoruz biz bir yere. Babam gidiyor 2 haftalığına.
Nasıl yani Hollanda'ya gitmiyor muyuz?
Telefonun açık olsaydı öğrenirdin. İptal oldu her şey.
Vay be Kunterim. Zaten oğlum ne işiniz var sizin Vikilerde ya?
Bırak, bırak! Bu sefer yemem Zekai. Olanları babamlara anlatayım da görün siz. Belki Pırıl'ı başka bir okula alırlar ha? Hadi yürü kız, yürü! Düş önüme. Yürü!